Zülcelal i Ve'l İkram. Hem büyüklük sahibi hem kerem ve ikram sahibi olan. Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin adı ne yücedir. Dünyada insanın hoşuna gidecek sayısız nimet vardır. Allah, kullarının hoşnut olacağı çeşitli detaylarla dünyayı süslemiştir. Ancak Allah'ın sonsuz kerem ve ihsanını asıl olarak göstereceği yer cennettir. Kur'an'da tasvir edilen cennet, onun sonsuz ikramını gözler önüne sermektedir. Cennetin Kur'an'da anlatılan en belirgin özelliklerinden biri, nefislerin arzuladığı her şeyin verilmiş olmasıdır. Cennetin yemişleri ve gölgelikleri süreklidir. Ne sıcak ne soğuk, tam kararında bir gölgelik vardır. Allah, kendi zatından bir rahmet olarak salih kullarını cennet bahçelerindeki gölgeliklerde ve pınar başlarında bulunduracaktır. Çeşit çeşit inceliklere ve güzelliklere sahip olan cennette, müminlere istek duyup arzuladıkları meyvelerden ve etten bol bol verilecektir. Müminler, ayetlerde bildirildiği gibi içinde hesapsız olarak rızıklandırılmak üzere cennete girerler. Cennette inananlar için yüksek köşkler bina edilmiştir. Bu köşklerin altlarından ırmaklar akmaktadır. Özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerinde oturur ve etraflarına bakıp seyrederler. Bu arada yapılan ikram da son derece ihtişamlıdır. Kendileri için hizmet eden civanlar, çevrelerinde gümüşten billur kaplar ve kupalar dolaştırırlar. Bu hizmetler esnasında müminlerin giyimleri de son derece göz alıcıdır. Allah, Kur'an'da şöyle bildirir. Orada altından bileziklerle ve incilerle süslenirler ve oradaki elbiseleri ipektendir. Kuşkusuz Kur'an'daki cennet tasviri burada anlattıklarımızın çok üstündedir. Allah, cennetteki sonsuz keremini ve ikramını Kur'an ayetlerinde şöyle bildirir. Orada nefislerin arzu ettiği ve gözlerin lezzet aldığı her şey var ve siz orada süresiz kalacaksınız. Her nereye baksan bir nimet ve büyük bir mülk görürsün.